Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videomda tek, kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Şu anda Tonguç yedinci sınıf birinci dönem yazılı notları, birinci yazılı, ikinci yazılı tüm dersler, matematik, Türkçe, fen, sosyal, din, İngilizceyi çalışıyoruz ama hepsini çalışmıyoruz. Bilin bakalım hangisini çalışıyoruz. Tabii ki de dini çalışıyoruz. Ve sınavlarınızdan yüz almanızı tavsiye ederim. Ben yüz alamıyorum ama neyse. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bu videomda size melek ve ahiret inancı, görülen ve görülmeyen varlıklar, gayb akıl ve duyular yoluyla hakkında bilgi edinmeyen varlıklar, melekler ve özellikleri, meleklerin özellikleri, başlıca melekler ve görevleri, dünya ahiret hayatı, Hazreti İsa Nas Suresi ve anlamını öğreneceğim. Evet arkadaşlar, yazılıda sorulur demiş. Bu konuda görülmeyen, görülen ve görülmeyen varlıklar, meleklerin görev ve özellikleri ve ile cinlerin özellikleri sorulur. Varlıklar alemi. Görülen varlıklar, insan, bitki, hayvan. Görülmeyen varlıklar, melek, cin. Melekler Melek, melekler ve özellikleri: Cebrail, vahiy meleği; Azrail, ecel ölüm meleği; Mikail, tabiat meleği; İsrafil, kıyamet suru üfleyen melek; Kiramen katibin, insanın sağında ve solunda bulunan yazıcı meleklerdir. Münker Nekir, öldükten sonra kabirde insanların sorgulamakla görevli melekleridir. Melekler ve özellikleri: İnsani özellikleri yoktur. Erkeklik ve dişilik özellikleri yoktur. Duyu organları ile algılanamazlar. Nurdan yaratılmışlardır. Sürekli Allah'a itaat ve ibadet ederler. Kötülüğe meyilleri ve iradeleri yoktur. Cinler ve özellikleri: bilinçli ve irade sahibi varlıklardır. Ateşten yaratılmışlardır. Bizzat kelebi peygamberimizden Kur'an dinleyenleri vardır. Geleceği ve gaybı bilemezler. İman ve inkar edenleri vardır. Yaratılış amaçları Allah kul, Allah'a kulluktur. Hoca sorar, bu konuda ahiret hayatı aşamaları ve ahiret inancının insan davranışlarına ne gibi etkileri olduğu sorulur. Birinci ölüm, canların hayatı faaliyetlerinin sona ermesidir. İkinci kıyamet, İsrafil'in suru üfleyince evrenin ve dünya hayatının sona ermesidir. Üçüncü bas, öldükten sonra tekrar diriliş, kabir aleminden mahşere çıkış. Dördüncü mahşer, yeniden dirildikten diriltilen Tüm insanların toplanacakları alan. Beşinci mizan, insanların sevap ve günahlarının tartılmasıdır. Altıncı cennet, müminlerin edebi yurdu. Yedinci cehen, yedinci cehennem, insanların edebi yurdu. Ahiret inan, inancının insan davranışlarına etkisi. Ahirete inanan insan ölümden korkmaz. Ömrünü iyi değerlendirir. Hesaba çekileceğini bilir. Sorumlu davranır. İsyankar olmaz. Ümit vardır. Hazreti İsa yazılıda sorulur. Bu konuda Hazreti İsa'nın mucizeleri, kendisine gönderilen kutsal kitap ve hayatı sorulur. Hazreti İsa'nın hayatı bir mucize olarak babasız doğdu. Doğumu milat o. Annesinin ismi Meryem'dir. Kudüs civarından peygamberlik yaptı. İsrailoğullarına namazı ve e, zekatı emretti. İsrail Hristiyanlar e, Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiğine inanırlar. Fakat Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti İsa çarmıha gerilme, gerilmemiştir. Hazreti İsa'nın mucizeleri diyor arkadaşlar. Burada da Nas suresi ve anlamı var. Bu kadar. Yazılı notlarından almadıysanız öneririm. Tonguç kitapçılarda ve tüm mağazalarda satılıyor. Bu da Kopuk Fen Bilimleri sayfası. Görüşürüz.